Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Insurgency Sandstorm oynuyoruz. İlk bakış videosu çekiyoruz bugün. Oyunda biraz keşif yaptık. Kendimizi biraz geliştirdik size anlatmak amacıyla. Oyun pek bilinen bir oyun değil. Biz de tanıtacağız işte bugün. Direkt oyuna giriş yaptık, başladık. Hızlı bir giriş. Yanımda bu arada Batu var, şu önümde koşan Kürt Cevat. <laughs> Oyun aşırı gerçekçi fiziklere sahip. Yani duvar dibine geçtiğinizde diğer oyunlardaki gibi sıkamıyorsunuz. Mesela QE yaptığınızda şöyle bir görüntü efsane yani.
En sevdiğim noktası şey oldu, hani Rainbow Six Siege oynarken adamın hitbox yememe problemi vardı. Burada yok. Hani tek mermide rahat bir şekilde adamları düşürmek aşırı hoşuma gidiyor. Yani nasıl diyeyim? Bilmiyorum. Çok rahatıma geldi oyun.
Yani uzun zamandır oynadığımız en iyi oyunlardan diyebilirim. Yani 16 GB bir şey var, boyutu var. Batu bir konuşur musun ha?
16 GB indirme boyutu var ama sistemde kapladığı 40 GB. Öyle bir olay.
Oyunda sınıflar, silahlar falan bayağı çeşitli. Hani oyunu oynarken garanti zevk alıyorsunuz. Biz şu an botlara karşı açtık. Çünkü normal oyuncular bayağı bir kasılmış. İçimizden geçiyorlar yani.
Ama hani şey oluyor, normal oyuncuların da oyunun kitlesi toksik değil, hani böyle eğlenerek oynamaya odaklılar. Hani telsiz mantığını da
Ya oyun oynarken kanser olmuyorsunuz. Yani o bir garanti, kesin bir şey. Telsiz falan çok güzel çalışıyor.
mesela telsiz böyle çalışıyor.
Aynen böyle.
Hani yakınlaşınca yankı falan da var.
Yakın dövüş olayı var.
Hani yankılanması. O çok hoşuma gidiyor.
Silah sesleri biraz fazla yalnız. Neyse dur. Şu an bir kapı bulmaya çalışıyorum kırmak için.
Ben F'ye gittim bile. Çatışmadayım ben.
Böyle kapıları kapatabiliyoruz. Kırabiliyoruz. Şimdi öldükten sonra silah değiştireceğim. Aşırı çeşit var. Sınıflar var. Gözcü sınıfı falan. Tabi bunlar level açılıyor.
Adamlar araba çekmiş bu arada.
Ya bunlar bot olduğu için ben bunları şu an vurdum yani. Böyle değişik değişik hareketler yapıyorlar.
Normalde ne öyle koşmazlar.
Yani şu an ben 100 kere ölmüştüm mesela. Oyunda zaten 2 mermi yiyince ölüyorsun. Hani 6-7 mermi yedi yok ölmedi falan olayı yok oyunda. Yine ayaklar falan var böyle. Silah normal sekmesi böyleyken Z tuşuyla yere yatıyoruz. Ayağı kurduğumuz anda silah sekmesi olmuyor yani.
Çok feci çatışma çıktı ya.
Al, pattık. Sınıf olarak piyade, eşkalci, danışman, yıkım. Nişancıyı açtım ben. Bak 16. seviyeye kadar seviyede açılır diyor topçu. Gözcü, komutan. Hep ayrı ayrı özellikleri var. Ayrı ayrı silahlar güzel yani. Aşırı güzel. Mesela şu an ne oynayacağım? Bakalım. Oyunda şu an baktığımız kadarıyla rekabetçi modu yok. Ama gelecek yani o kesin.
Ya oyunda önceden varmış ama aynen kaldırılmış.
Çünkü eskiden varmış.
Rekabetçi modu gelirse bu arada aşırı tatlı olur.
Şu an burayı patlatacağız. Ya oyun aşırı ayrıntılı bence. Hani çok hoşuma gidiyor.
Come on. Everybody gets the points.
My friend.
Wait, wait, wait. You can also do it.
Destroy.
Yes. You can destroy.
Aynen öyle. Şu an aldık burayı.
Kapı buldum mesela, hop kırdım.
Ya vuruş hissiyatı aşırı güzel oyunda bu arada. Hani ne diyorsunuz?
Atmosferi de bayağı iyi.
Ya atmosfere aşırı zaten bir helikopter ve uçak saldırı yaptığı zaman zaten görüyorsunuz yani neyin ne olduğunu. Şarjör değiştirme olayı falan, her değiştirdiğinizde ayrı ayrı sayıda mermi geliyor. Hızlı değiştirmek isterseniz R tuşuna iki kere basıyorsunuz, direkt yere atıyor, diğerini takıyor falan. Böyle yani direkt yere attı, diğerini taktı bakın. Daha hızlı değiştiriyor bu şekilde. Şu silahı alayım yerden. G tuşuyla altına taktığımız sis bombasını falan çalıştırabiliyoruz. H tuşuyla lazerdir, o tarz şeyleri açabiliyoruz. Şu an <laughs> canlı bomba geldi gördüğünüz üzere.
Canlı bomba geliyor. Oo, arabayı patlattılar.
Bu oyunla alakalı çok güzel videolar gelecek. Böyle gerçekçi canlandırdığımız tarzda konuştuğumuz güzel videolar gelecek yani. Kapı kırma olayı aşırı, koşarken de şöyle yapamadım bir saniye.
Bayağı zevkli olacak o roleplay.
Terörist geliyor bu arada ki mermi bitmiş. <laughs> Bayağı iyi ya.
Bu oyunda ufak bir sorun var optimizasyon olarak. Hani çok fazla FPS kaybım var mesela benim şu an.
Şu an
50'ye kadar düştü benim.
ben şey yaptım. Bütün ayarları en düşüğe çektim yayında, şeyde, videoda sıkıntı olmasın diye. 80 90 100 FPS arası gidip geliyor. Ama görüntü bu şekilde bile bayağı güzel yani.
Ben tam 90'a sabitledim. 3440p çözünürlükte ama smoke içine girince çok düşüyor. Büyük ihtimal çözünürlükten dolayı.
Silahları özelleştirirken sınıf sınıf gördüğünüz üzere belli bir sayı var. Hani eklediğiniz zaman bu düşüyor gördüğünüz üzere. O sınırda ekleyebiliyorsunuz. Bu dürbün mesela 2 puan tarzında. Yani çatal ayak ekledim.
Uzun şarjör, lazer. Tamam. Bir kaldı gördüğünüz üzere. Burada zırh, çatışma bıçağı falan bu tarz şeyleri ekleyebiliyorsunuz. Oyunun menüsü yani alıştığınız zaman kolay geliyor. Topluluk sunucuları var oyunda. Hani şu an biz bir VS için oda kuramadık ama topluluk sunucularında boş oda bulduğunuz zaman girip oynayabilirsiniz. Sıkıntı olmuyor yani. Oyunda yani bulma sıkıntısı yok. Oyuncuları var. Hani arattığınız zaman diğer oyunlar gibi hani 2-3 dakikada bulabiliyor.
Biraz tam tanınmamış bu oyun sanki ya.
Aynen ama yani çok güzel kitlesi var şu an. Hani sarıyor böyle sohbet muhabbet sarıyor oyunda yabancılarla. Ya işte Commander falan var hani komutan, onları açtığınız zaman saldırı düzenleyebiliyorsunuz işaretlediğiniz yere. Hani yanında bir gözcü sınıfından biri varsa ona bir komut verebiliyorsunuz. Bir gece haritası oynasak tatlı olur aslında ya.
Gece mi sesnek? Hı?
Su içmeyi unutma diyor. Bir nişancı sınıfıyla oynayayım. Gördüğünüz üzere burada
Sende de öyle dedim.
farklı farklı silahlar var. Farklı puanlarda.
Ben Deagle oynayacağım canım. Deagle çekti.
DMR M24 gördüğünüz üzere. Ne oynayalım mesela? Bir DMR oynayalım. Bunu oynayalım.
Bir susturucu Deagle'ım akar değil mi benim?
Akar. Bu dürbün güzeldir. İnelim şöyle. Geri tepme 4. Oo, neyse bir şey olmaz. Susturucu takalım. Bir de lazer takalım. Tamam. İkinci silah olarak burada gördüğünüz üzere bir sürü çeşit var. Deagle falan böyle. Gaz maskesi 0 puan. Burada hani gece görüş gözlüğü falan takabiliyorsunuz.
Tolga bayağı sıkıntı ha gece.
Gözlüğü taktın mı sen?
Yok.
E tuşuyla açıp kapatabiliyorsunuz bunları. H tuşuyla lazer açıp kapatabiliyorsunuz. Söylemiştim. Mouse'un orta tekerleğiyle bu şekilde dürbün takarsanız büyütme küçültme olayı yapıyor.
Deagle tek atıyor yalnız.
Bizim adammış.
Deagle'ın tek atması hoşuma gitti. Bu arada şey nereden takıyoruz?
Ay feci mevzu çıktı ha.
Gece görüşünü.
Adam görürsem şu yakın saldırı olayını göstereceğim.
Hücum dedi sanki, duydun mu?
Bilmiyorum. Bunu takmam lazım şu an, adam göremiyorum. Bombam yok değil mi? Bu sınıfta almamışım.
Bizden değil değil mi? Aynen öyle. Oyunda tek sevmediğim nokta şu oldu. CTRL olayı hani basılı tut da onun diğer bir şeyini bulamadım. Ay sen şaka mısın?
Öldün mü?
Hayır ama olacak gibi.
Bu daha verimli çalıştığı bir gerçek var.
In this bunker to the
Biz AMD kullandığı için.
Ya oyun gelişir. Bu oyun çok gelişir.
west, come to me.
Çünkü oyun bu haliyle bile hani 16 GB oyun demiştik. 40 GB yer istiyor. Bu haliyle bile aşırı şey var yani. Kalmamış. Böyle arabaları kullanabiliyorsunuz. Arkadaki silaha geçip tarayabiliyorsunuz.
Bu arada Deagle tek atıyormuş, onu fark ettim.
Bu arada aracın ön koltuğunda giderken, sürerken yani elinize tabanca çekebiliyorsunuz. O da var. Hani şu şekilde.
Motoruna sıkınca patlıyor mu direkt?
Bilmiyorum ama hani beni öldürme bir saniye tarama. Araba patlıyor o kesin. Helikopter falan da var, o da patlıyor ama. Ya oyundaki şey olayı aşırı güzel. Telsiz olayı. Bayağı gerçekçi yapmışlar telsizi.
Aynen.
Ya bakın mesela bu silah nasıl kontrol edemedim yani hızlı sıkınca. Silahtan silaha aşırı değişiyor oyunda. Şarjörüm nişan almadan sıktığımızda böyle gördüğünüz üzere. Ay adam bana RPG
Lazer takınca nişan almadan bu arada daha doğru gidiyor.
lazer mi? Hmm.
Aynen, lazer takarsan daha iyi gidiyor.
Evet, Allah'ına kavuşturduk onu. Abo! İlk patlayıcıyı yerleştir. Bu bizden mi? Bir omuz atayım gideyim hemen. Adam vardı buralarda bir yerde. Ölmüş gerçi. Ulan bu bizden biri mi?
Benim mermim sonsuz şu an. Aktif edeyim.
Böyle.
Aa, haberi var.
Lazer taksaymışım ya.
Şu an botlara karşı oynuyoruz zaten ya. Hadi.
Ama oyunun botları da fena değil ha, bak arka arkaya geliyorlar ya.
Aynen. Kanka yamulttular az önce beni de şu an alıştım. Aa bak.
Pusu kurmuş köpek.
Dur Tolga izleyeyim.
İzle.
<laughs>
Ama bir şeyler gelecek var ya.
Öldü mü? Aa ben spawnlanmışım.
Ulan! Dur dur dur.
Öldüm zannettim. F'yi de alınca bitiyor galiba.
Kanka kaç bölge var?
Kanka burası şey mantığı hani terörist hunt gibi. Şu an ilerledikçe F sondu diye hatırlıyorum. F'yi alıyorsun, elinde tutuyorsun sonra patlatıyorsun.
Bizim adammış. Bu arada kendi takım arkadaşını öldürebiliyorsun. Onu da
Get inside.
Ya.
<laughs> gördüğünüz gibi saldırı. O şimdi beni öldürecek.
I don't peek.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Ay.
Siz asker değil misiniz? Nasıl
Biz
Yok biz
helikopter
teröristiz.
hevalis şu an.
saldırısı? Ha,
Hevaliz heval.
Biz şu an işgalciyiz az. Öyle geçiyor.
anarşist hevaller sizi.
Aa arabayla geldiler.
Lan şu helikopteri nasıl indireceğiz?
Uf çok güzel düştü herife.
Gitti.
RPG atın üstüne.
Tamam, bende RPG yok.
Batu bomba atmaya çalışıyor adamların kafasına. Az daha aşağıda patlayaydı öldürürdü.
Vuramadım lan.
Menzil yetmedi herhalde.
Mermi düşmesi de var kanka galiba. Dur silah tekliği alacağım. Taramalı oynanmıyor bu oyunda. Şöyle one tap atmam yok mu? Aa helikopter.
Aa, anla ki.
Bak mesela bizim adam Commander. Hani online olunca o bize saldırı emri verebiliyor taktiksel olarak. Bugün online'da Türkiye şey oldu. Bir tane dağ binasındaki baskına gittik. Hani baskında şey var. Bizim takımda hani 15 kişiyiz. Yan yana. Dedi ki benim canım az dedim, ben içeri pushlayabilirim dedi. Seni kutu tutuyorum dedi, tamam mı adam? İçeri girdim. Mermim bitti. Adam canlı bomba yapmışken üstüme geliyordu. Bizim adam bir vurdu onu. Hani takım arkadaşlarını koruma olayı aşırı rahat ya.
Adam var mı?
Yo boşa dene bir ya. Hiç olmaz.
Şu an beni arabayla mı tarıyor bunlar?
Hı hı. Öldün.
Bomba oraya çarpmasaydı güzeldi.
Hı. Ben doğuyorum şimdi. Bekle. Bu arada klasları değiştirsem mi ya?
Aldık. Güzel.
Piyadeyim şu an. Bitti mi?
31 kişi öldürmüşüm. Aşağıda da gördüğünüz üzere 3 kişi.
Helal be.
Yani gözüküyor orada en iyi 3 kişi.
Ben var mıydım içinde?
Bilmiyorum. 16 olduğum zaman yeni bir sınıf açılacak oyunda. Hani level atlamada sıkıntı yok.
Şey açılıyor. Em
Hani 2 günde buraya kadar gelebildim. Hani 2 günde fazla oynamadım.
şey açılıyor. Top.
Oyunun menüsü de bu şekilde. Hani oyuna yerel oyun. Zaten oyun Türkçe. Hani istatistikler, modlar oyna dediğiniz zaman burada karşılıklı diğer oyunculara karşı biz co-op girdik. Hani botlara karşı girdik. Topluluk sunucuları var. Sunucularda dolu olan sunucu da var, boş olan sunucu da var. 32 kişilik. Hani boş olanlara girersiniz. Arkadaşlarınızla vs atarsınız. Böyle co-op botlara karşı seçtiğiniz zaman bayağı daha fazla şey geliyor.
Yani hangi silah alayım? M99 alıyorum bak.
Özelleştirme var. Karakterinizi öyle özelleştirebiliyorsunuz. Dış görünüş, mühimmatlar. Yani envanter, neler var neler yok. Oyunda DLC'ler var. Satın alabiliyorsunuz. DLC'leri de güzel oyunun. Şu an gördüğünüz üzere değişik değişik şeyler ekleyebiliyoruz. Ama ben bu tarz sevdiğim için bu tarz kullanıyorum.
Bakayım şöyle ayarlayayım ben bir.
Oyunda seçenek çok fazla. Hani kastığınız paralarla 3500 varmış gördüğünüz üzere. Alabiliyoruz. Bu şekilde. Mesela
Bak Türker G'ye basınca silahın ayaklarını açıyor ya. O özelliği çok iyi baya.
şimdi bir şeyler alalım. Bir şey alalım ama ne alalım?
Steady var kanka.
Güzel. Evet. Bu kadar yani satın aldık. Böyle duruyor. Bayağı iyi oyun. Hani zırhı görüntüle falan.
Nereden mermi geliyor lan?
Evet, genel hatlarıyla oyun bu şekilde. Hani almak isteyen varsa şu an indirimde oyun. İndirimde değil mi Batu?
Kanka bir şey diyeyim mi? Aynen indirimde 42,5 lira.
Aynen 42, 42,5 lira. Hani alıp oynayabilirsiniz. Gelişecek bir oyun ileride. Evet, bu şekildeydi. Videoyu sonlandırıyorum. İzlediğiniz için sağ olun. Hani beğenmeyi unutmayın. İyi günler dilerim.